Herkese merhaba 700K ailesi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gelme lan. Döverim. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın bu.
Tek karışacağım işim.
Evet. Hilemize geçelim. Zaten ben hile yapmışımdır da. Evet. Aynen yeniden yapacağım. Dur.
Gördüm işte. Gördüm bebek. Bebek gördüm topunu.
Kıracağım ayaklarınızı ikimizin de.
Ben bir şey yapmayayım.
Evet, gördüğünüz gibi A bölümünde 200 level. Ben bunları yanlışlıkla kendi level'larımı eskiden buna yüklemiştim anlamayaraktan. Aldığım gibi yükledim. Nasıl olduysa artık yükledim değil. Abi ben nasıl yükledim lan? Aa, yoksa şeyin sahibi mi yaptı? Vallahi ben bunları yüklemedim. Neyse, A bölümünde zaten yaparsınız siz. Belki de yapamazsınız, bilmiyorum. Tilki 200 level. Kurt 200 level. Başak 200 level. Ayı 10 level. At 53 level. Zaten aslanla şey işte açık değil. Bu kadar. Neyse şimdi biz bir dakika. Tilkiyle gidelim. Yanımda kuzenim var.
Ya.
Ve eşek oğlu kuzenim daha var. Bir tane kuzenim var. Bir tanesi eşek. Neyse tilkiden biz gidek. Gidek. Yani arkadaşlar inanır mısın, şimdiye kadar 10 tane video çekmeyi denedim ama bu kişinin yüzünden yapamadım.
Yapamam.
Allah belanı. Evet, gördüğünüz gibi evim değil de 150
Yapamadım. Yapamadım.
150 diamond toplamıştım. 150 elmas toplamıştım.
Yapamadım. Yapamadım. Yapamadım.
Evet. Gördüğünüz gibi bak bayağı bir hızlı koşuyor. Kusura bakmayın. Vallahi eğer video güzel değilse ben bunun suratını, ağzını, gözünü dağıtacağım. Siz şimdi sadece küçüklere mi gücüm yetiyor diyorsanız da. Neyse boş ver. Küçüklere gücüm yetmiyor. Büyüklere de yetiyor. Abi ben niye hayvan bulamıyorum şimdi? Ha, şurada var. Gel koçum gel. Senin ağzını sıçmaya gel. Video küfürsüz olacaktı da bu. Şimdi neyse.
Bırak zaten birazdan bitiyor. Evet. Videolar bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bir sürü... Bir dakika. Durdur. Bir sürü seri gelecek. Ne isterseniz onları çekeceğim. Hoşçakalın ve bay bay.